Among Us ormanda yürürken çok farklı bir delik buldu. Hem de daireye benziyordu. Ama delik yaklaşma diyordu. Among Us çok merak etti. İçine girdi. Among Us başına geleceklerden habersizdi. Bir de ne görsün? Shin Sonic Exe. Maalesef Among Us'ın ayağı takıldı. Shin Sonic onu ağzına aldı ve yemek olarak götürdü. Biz nereye gidiyoruz böyle? Sen bizi kaybettin bebek Sonic.
İşte bakın Enes amca ne buldum.
Oha! Ne bu böyle yuvarlak delik ve yaklaşma yazıyor. <gasps> Aa! Şuna bakın. Yerde kanlar var. Tövbe bismillah. Bunlar kimin kanı?
Bence bunlar şaka. Bunlar gerçek olamaz.
Hayatım bence biz eve gidelim.
Evin yolunu bulamadık ki.
Korkma ya Şirin abla. Hadi içeriye gidelim. Ne olacak ki? Biraz eğleniriz.
Bebek Sonic eğlenir mi? Burada yaklaşma yazıyor ama.
Yaklaşalım biz. Ne olacak ki?
İyi o zaman. Ben önden gidiyorum. Sen arkamda kal.
Ben korkarım zaten.
Hayatım dikkat et, başına bir şey gelmesin.
Yok yok. Siz beni takip edin. Gelin beni takip edin. Olamaz, yuvarlak bir delikten geçiyoruz. Acaba bu ne? <gasps> Aa, burada korkutucu canavarlar var. Ne yapacağız burada?
Enes amca burada ne yapabiliriz?
Bilmiyorum. Ha, buradan giden bir yol var ama boyumuz yetmiyor. Ne yapsak, bunlarla savaşsak mı?
Hayatım bence çıkalım, yaklaşma yazıyordu zaten.
Evet aslında doğru söylüyorsun. Bebek Sonic bence çıkalım.
Hayır çıkmayalım. Bende çok iyi silahlar var. Bunları öldürelim.
Ha? Oo, tamam o zaman. Oldu şimdi. Merhaba yaratıklar, kolay gelsin.
Buranın ilerisine gitmek istemezsiniz.
Biz ileriye gitmek istiyoruz, tamam mı? Al sana. Öldür bunları Bebek Sonic.
İşte bu. Alın size.
Helal olsun Bebek Sonic. Of, çok iyi. Merdivenleri kaptık. Gerçekten puzzle'ı çözdük. Tebrik ederim.
Hayatım çok korktum bir an öleceğiz diye.
Merak etme, ölmeyiz. Evet, merdivenleri koyduk. Hadi gelin ileriye gidelim.
Tamam. Hadi Enes amca gidelim.
Evet, şimdi buradayız. Burası ne? Vay! Yorumun olduğu yer. Ve bir tane böyle kapalı bir yer var. Burayı nasıl açacağız ya? Neyse, yorum okuyayım. Arkadaşlar yorumunuz çıkmış. Hemen yorumu okuyayım. Enes abi seni çok seviyorum demiş. Taha 536. Ben de seni çok seviyorum Taha. Çok teşekkür ederim. Siz de yorumunuzun çıkmasını isterseniz lütfen kanalıma abone olun ve like atın hemen videoya. Çabuk hızlı olun. Evet, şimdi burada aradığımız şey ne?
Enes amca burada bir şey yok ki.
Nasıl yok ya? Olmaz olur mu? Saçmalama. Dur bir dakika. Burada parkur tarzında bir şey var ama parkur mu? Yok değil. Ha. Ne ki? Bir dakika, torçumu koymayayım. Allah Allah.
Hayatım artık çıkalım ya. Yapacak bir şey yok, çıkalım işte.
Aşkım bu kadar korkma, bir şey olmaz. Ya bebek Sonic ne yapacağız? Hiçbir şey yok.
Ya Enes amca aman yokmuş. Gidelim o zaman. Ben bu o zaman çitin üstüne de bu kafayı Koyayım ya.
İyi tamam koy hadi gidelim.
Tamam koy. Aa, o ses neydi ne?
Ana ne yaptın lan sen? Oh! Kapı açılmış bebek Sonic, helal olsun lan sana.
Ya be helal olsun, nasıl yaptığımı bilmiyorum ki.
<laughs> Yanlışlıkla yaptın. Aa, aferin lan sana. Çok akıllısın.
Aha, hayatım o zaman devam edelim.
İstiyorsan sen burada bekle. Biz ileriye gidelim. Biz çok merak ediyoruz ileriyi.
Yok yok ben de geleceğim.
Tamam. Hadi o zaman gidelim arkadaşlar. Ailemle birlikte şu an ilerisine doğru gidiyoruz. Bakalım ileride ne var? Çok merak ediyorum. Yaklaşma diyordu ama yaklaştıkça daha güzel şeyler çıkıyor. Beğendim ben burayı. Evet. Burası neresi? Burası kütüphane yok ya. Blokların olduğu yere benziyor.
Enes amca beni de bekleyin.
Tamam bir dakika. Heh, Selin geldi. Sen neredesin bebek Sonic? Bebek Sonic iyi misin?
Yanıyorum biraz, sorun yok.
Tamam dikkat et. Heh, çitlerin üstünden gel. Tamam. Bebek Sonic gelirken de ben etrafa bakayım. Burada ne olabilir? Bakıyoruz bakalım. Burada nasıl bir puzzle'ımız var? Yerde kanlar var. Biraz korkutucu ama ya. Neyse bismillah. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Ah! Burada ne var? Kapı var. Tamamdır. Galiba kapıyı açmamız gerek. Burada da şalter ya da buton falan koyacağız buraya büyük ihtimalle. Ya da herhangi bir şey koyacağız. Herhangi bir şey olabilir bilmiyorum. Bebek Sonic geldin mi?
Geldim geldim.
Tamam. Bu labirent gibi bir yer ya. Burada ne yapılabilir ki? Anlamadım Bebek Sonic ben ya. Etrafı bir gezelim. Belki bu labirentte bir şeyler buluruz. Şu tarafa bakalım. Demek ki arkadaşlar şu an gizli bir şey Aha! Gizli bir şey buldum. Bakalım bu neymiş? Evet. Buraya çıktık da bu ne ki? Burada sandık var. Bakayım 6 tane merdiven çıktı içinde.
Ne yapacağız onları?
Düşünelim. Bence bir yerlere merdiven koyup çıkmaya çalışacağız. Acaba nereye merdiven koyacağız? Bu kutuların üstüne mi? Aa! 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 Bebek Sonic! Shin Sonic orada! Shin Sonic!
Gelin buraya.
Sık şuna sık! Hayatım geç oradan. Al sana! Al sana! Kaç kaç kaç! Bebek Sonic kaç! Mermilerini bitirme çabuk.
Enes amca kaçırıyorum onu.
Kaçtı mı?
Ha, bilmiyorum. Aa, orada arkanda.
Hayır! Aşkım çabuk kaç!
Aa, hayatım imdat.
Kaç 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 kaç. Olamaz. Ah mermim bitti. Aa! Aa! Bebek Sonic. Aa! Aa! Yardım et, yardım et. Ne yapacağım bilmiyorum. Mermim bitti.
Enes amca iyi misin?
İyiyim. Ne oldu? Hallettin mi?
Evet öldürdüm onu.
Öldürdün mü?
Ya hayır kaçtı.
Kaçtı mı? Olamaz. Ne yapacağız? Bir yere çabuk çıkalım. Ben buraya çıkma taraftarıyım. Çıkıyorum buraya. Burada hiçbir şey yok. Aa! Bebek Sonic! Olamaz.
Enes amca olamaz, vur şuna.
Vuruyorum bir dakika.
Gelin buraya. Sizi geberteceğim.
Amy Rose Exe. Shin amy rose ama bu. Al sana, al sana. Öldür şunu.
Kaçma gel Ya.
Helal olsun bebek Sonic sana. Gebert onu işte, gebert. Kaçıyor. Bu tarafta, bu tarafta. Buraya kaçtı. Buraya kaçtı en son gördüm onu. Hani nerede? Ha? Kayboldu. Aa! Arkamdaymış. Aa! İmdat! Mermim bitti. Olamaz. Aa! Halen arkamda. Aa! Hayır hayır hayır. Aa! Korkudan nereye çıktım arkadaşlar? Bana bakın. Of of.
Enes amca in aşağıya in. Kaçtı zaten.
Kaçtı mı? Of, çok korktum ya bebek Sonic, çok korktum. Tamam, neyse. En son şu merdiveni şuraya koymuştum. Umarım tekrar gelmezler. Çok korkutucuydu. Bayağı korktum. İşte buldum. Şalteri buldum elimde. Sonunda buldum.
Yaşasın hayatım, tebrikler. Çok iyisin.
Teşekkür ederim. Çok sağ. Ha! İşte açıldı. Devam edebiliriz. Gel bebek Sonic. Birlikte gidelim. Evet.
Ya bu ne güzel bir soru. Tabii ki de elmaslar ve altınlar. Ben o tarafa gidiyorum.
Bence gitme bebek Sonic. Orası bence değildir.
Ben oraya gideceğim. Siz gelin gelmeyin umurumda değil.
Orası altın tarafı değil yalnız. Burası altın tarafı bebek Sonic.
He? Yani ben o tarafa gideceğim işte, altın tarafına.
Ha, tamam o zaman. Sen git, biz geliriz sonra.
Aa!
<laughs> Ben biliyordum tuzak olduğunu. Ha, bu kafasınca gitti işte ve öldü şu an. <laughs> Arkadaşlar tabii ki de kolay yoldan para kazanılmaz. Tabii ki de kolay yoldan hiçbir şey olmaz. Ben biliyordum böyle olacağını. O yüzden dikenli yoldan dikkatli bir şekilde geçelim. Evet. Burayı geçtim. Tamam, buradan atlayabilir miyim? Yok ya. Yok yok yok. Ben hiç riske atmayayım. Hayatım dikkat et.
Tamam hayatım, ben dikkat ediyorum. Sen dikkat et.
Tamam. Arkadaşlar bu mor dikenler direkt bastığınız an sizi öldürüyor, gebertiyor onlardan. Bebek Sonic de birazdan burada olur. Evet, ben buraya geçtim. Şimdi dikenleri geçeceğim. Aa! Oh, tamamdır. Yine iki tane yol var. Tabii ki de arkadaşlar yemek yolu değildir. Tabii ki de bu yoldur ama Bebek Sonic gelsin seçsin.
Enes amca geliyorum.
Gel bakalım. Burada gördüğün gibi Bebek Sonic iki tane yol var. Hangisini seçiyorsun?
Canım da çok acıktı. Ana!
<laughs> Yine maalesef ama maalesef Bebek Sonic gitti. <laughs> Hadi biri anladım. Bir de hadi tuzak olduğunu anlamadın. Peki iki de nasıl anlamadı <laughs> arkadaşlar? Koskoca bayağı tuzak oldu, çok bariz belli gibi. Neyse, burası tuzak olabilir. Dikkat edelim o yüzden. Yerleri kontrol ederek. Evet. Kontrol ediyorum. Yerlerde bir problem yok. Bu lazerden geçelim. Tamam. Şimdi buradaki lazerden nasıl geçebiliriz? Hop. Şuradan direkt koşmam gerek ya. Of. Oh tamam. Ölmedim. Şu an iyiyim. Tamamdır. Bebek Sonic gelsene.
Geliyorum Enes amca, beni de bekle.
Tamam. Ah dikkat et. <laughs> Ölecektin ha. Selin galiba korktu biraz. Geride duruyor.
Neyse bir şey olmaz Enes amca, devam edelim.
Tamam. Hadi devam edelim. <gasps> Ah, ah, burada.
Ne oluyor? Korkutma Anne.
Dikkat et. Korkma. Yanımda dur. Ne yapıyorlar bakalım. Ne yapıyor bunlar burada ya? Peki ne yapıyor bunlar?
Galiba o ayin yapıyorlar.
Ayin ne demek ya? Mi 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 mi. Mi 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 mi. Uyuyorlar bebek Sonic bunlar burada.
Ne yapacağız peki?
Biz bunları silahlarla öldüremedik bebek Sonic. Bizim daha iyi bir plan yapmamız gerek. Bunları öldürelim. Ne dersin?
Tamam, ne yapacağız?
Bence ne yapalım biliyor musun? Sen git çukur aç. Ta deliğin en sonuna seninle birlikte. Ben de burada hazır olunca bana bağır. Ben de burada bunları uyandırıp kaçacağım.
Emin misin Enes amca?
Evet, hem de çok eminim bebek Sonic. Beni bağırtma. Sen hadi geri dön. Dikkat et, tamam mı dönerken?
Tamam, dikkat ederim. Sen burada bekle.
Tamam bebek Sonic, dikkat et, gide bakalım, dikkat dikkat. Dikkat et, evet dikkat.
İyiyim iyiyim, sorun yok, gidiyorum ben. Görüşürüz.
Tamam. Ben de burada bekleyeceğim. Şurada kenarda bekleyeyim. Onları uyandırmayalım.
Çok hızlı olmam gerek. Acilen orayı yapmalıyım. Yoksa Enes amcanın başı derde girebilir. Her an uyanabilirler. İşte parkuru yapıyorum. Çok basit bu parkur. Çok ama çok. İşte. Şimdi gidip tuzağı hazırlamalıyım. Neredeydi? Buradan. İşte geldim. Şimdi tuzağı bu çıkışa hazırlayacağım. Hadi bakalım. Ha, aa, Selin abla da burada. Selin abla ne yapıyorsun?
Sizin çıkmanızı bekliyordum. Enes nerede?
Birazdan geliyor. Şimdi ben buraya tuzak hazırlayacağım. Sen de bana yardım et.
Ne tuzağı ya, ne diyorsun?
Ya hadi bir Selin abla yapalım. Enes amca çıkarken kenardan çık.
İşte duydum. Bebek Sonic sesiydi bu. Tamamdır. Hazırız. Şimdi onları uyandırma vakti. Buna çok dikkat etmem gerek. Hadi bakalım, uyandırıyorum. Uyanın pisi pisiler, ben buradayım. Kaç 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 kaç. Ha, acilen kaçmam gerek. Lazerlerden geçtim. İşte arkamdan geliyorlar. Olamaz. Acil kaçmam gerek. Hadi bakalım. Buradan onlar da böyle geçecek. Hemen hızlı bir şekilde geçmem gerek. Olamaz. Acil bir şekilde geçmem gerek burayı. İşte geçtim. Koşmam gerek hem de çok hızlı. Olamaz olamaz olamaz. Hadi bakalım. Yapacağım bunu, başaracağım. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Hemen like atmaysanız like atmayı unutmayın arkadaşlar siz de. Hadi işte geçtim. Geçtim geçtim. Ah, geliyorlar. Tam arkamdalar. Geliyorum geliyorum. Çabuk daha hızlı olmam gerek. Bakayım. Ah, geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Olamaz bebek Sonic.
Kenardan gel.
Tamam, arkamdan geliyorlardı en son. Neredeler bunlar?
Sen boş ver, kenardan gel. Anam.
Ah, bebek Sonic. Hop, kenardan geldim.
İyiyim iyiyim Enes amca, sorun Yok.
Onlar nerede acaba? Geliyorlar mı?
Gel buraya. Aa!
Yes! Tuzağın işe yaradı.
Nasıl ya, daha ben çıkamadım.
Gel gel çık da bak. İşte burada geberiyorlar. <laughs>
Ana, hani neydi le?
Öldüler öldüler. Yaptık.
Hayatım gerçekten başarılar. Bebek Sonic biraz sakardı ama olsun.
Evet. Başardık bebek Sonic, çak.
Ya nasıl başardık? Ben öldüklerini görmedim.
Öldüler öldüler. <laughs> Çukura düşmeseydin görürdün. <laughs> Sen birazcık şapşalsın ondan dolayı. Neyse arkadaşlar, Shin Sonic Exe'leri geberttik. Bu videonun da o zaman burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.